Vay Mühittin, ne haber ya?
E ya ne yapalım? Oturduk işte.
Ha, Mühittin ne ettin anlat bakayım.
Ha, içiyor mu?
Ya ver içim ya abi. Bak sana bir şey anlatacağım harbi. Abi son ameliyatta var ya ben yani bayağı bir mallık ettim ya. Harbi yani.
Olabilir tabii canım. Yani bizim de oldu öyle çok olayımız.
Ya abi yok kadını kestim.
Kestin olabilir, kestin.
Ya yok kestim de dikemedim abi geri ya. Harbi dikemedim. Harbi komik şeyler ya.
<laughs> Yapma ya, nasıl dikemedin ya?
Abi dikmeyi yani unuttum mu artık o an? Halbuki ameliyattan önce. Ameliyattan önce.
Nasıl oluyor ya?
Abi gülme harbi ya. Ameliyattan önce bana o kadar şey söyledi baktı.
Nasıl olur oğlum?
Yani ne bileyim ya harbi. Halbuki ne güzel bakmıştı o.
Ya oğlum saçma sapan hareketler yapma.
Oğlum cidden bak. Yani kadını kestim ve dikmeyi unuttum. Böyle bir şey var mı ya?
Ya nasıl olur abi ya?
Ama korkma ölmedi öyle yaşıyor yani.
Olsun ya, önemli olan yaşaması zaten.
Sence de öyle mi? Ben hiç bu açıdan düşünmemiştim. De haklısın ya. Ama yani doğru ya yaşıyor şu anda evet. Şu an yaşıyor. Tek temennimiz bu evet. Ama yani harbi iyi bir kadın yani. Cidden ben ben ona aşık oldum abi evet.
Vay, olabilir.
Evet ben ona aşık oldum. Yani ameliyattan önce o bakışları, o gülüşleri.
Nasıl oldu bu olay?
Ya işte bir gün ben yine haz ya gittim bir gün hastaneye bir baktım buna bir şeyler olmuş yine hasta hasta geldi bu ayaklara ya öyle.
Ha, nasıl oldu?
Sonra dedi ben iyi miyim kötü müyüm ben dedim iyisin.
Ha. Vuruldun yani ona.
Evet o an vuruldum. O an vuruldum abi.
<laughs> Bizim de oldu ya öyle bir olay.
Harbi mi?
<laughs> Hem de nerede oldu biliyor musun?
Nerede?
Bizim Çamlığın orada oldu.
Harbi mi?
Ya.
Mekan da güzelmiş abi. Bizde öyle mekan yok. Bizim ameliyat masaları üstünde hep geçiyor hayatımız. Yani şu anda öyle kadın masanın üstünde kesik.
<laughs>
Yani kesilmiş bir vaziyette duruyor yani. Ama komik olay yine de. Güzel olay bunlar yani.
Neyse ben kaçar baba.
İyi bacanak hadi kendine iyi bak. Görüşürüz ben de ben...
Yine görüşeceğiz inşallah ya.
Görüşeceğiz görüşeceğiz.
Yani ben buralardayım biliyorsun.
Tamam. Ben de biraz düşüneyim bakayım nasıl dikerim falan. Hadi eyvallah. Vay amına koyayım dünyanın ya. Kadını öyle bıraktık geldik ya. Hasbinallah.